Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Müthiş bir Kasım ayını geride bıraktık. Daha da müthiş olmasını isterdik. Dolar bu kadar yükselmeseydi çok daha iyi kazanç sağlayabilirdik. Ama yine de burada dolarla borsanın bir şekilde dengede buluşacağına inananlardanım. Doların biraz daha önümüzdeki zamanlarda durduğu noktadan geriye geleceği ve borsanın da o artık geriye geleceği noktaya kadar bir belki ralliye doğru gideceğini düşünüyorum. Burada dolar bazlı borsamızın düştüğünü unutmayalım. O yüzden dolar bazlı hala çok çok ucuzuz. Hatta pandemi dönemlerindeki ucuzluk kadar ucuzuz dolar bazında. Çok güzel bir ay oldu bizim için. 13 hisse seçmiştik arkadaşlar. 13 hisseden çok güzel primler elde ettik bu ay. Özellikle bir yıldızımız var. Burada ben yıldız olarak işaretledim. İskenderun Demirçelik. Şurada bakıyorsunuz, bakın Kasım hisselerinde var. Eylül hisselerinde var. Ağustos hisselerinde var. Temmuz hisselerinde var. Haziran hisselerinde var. Mayıs hisselerinde var. Ve Nisan hisselerinde var. Yani Nisan'dan beri bizi takip ediyorsanız her ay İskenderun Demirçelik'i sevmişim ve Nisan'dan beri toplayan bir arkadaş şu anda bir ay içerisinde %80 kazanç sağladı. Müthiş bir rakam. Açıkçası çok mutluyum. Çünkü yaklaşık 6-7 aydır ısrarla inat ettiğim bir şirketti. Çıkacağını düşündüğüm bir şirketti. O açıdan beni çok mutlu ediyor tabii. Burada İskenderun Demirçelik <laughs> yöneticilerine teşekkür ederim. Şirketi güzel yönettikleri için. Güzel bize de kazanç sağladıkları için. Burada ilk defa Aralık ayı hisselerinde yaklaşık 6-7 aydan sonra İskenderun Demirçelik'e yer vermeyeceğiz. Bunu öncelikle söyleyeyim. Çünkü çok güzel prim yaptı. Evet, daha yolu olabilir ama aynı sektörden başka bir şirketi almayı uygun görüyorum açıkçası. Ama burada İskenderun Demirçelik'in özellikle sürpriz temettüsü de var biliyorsunuz, haftaya yatacak. Bize müthiş bir sonuç çıkardı. Mutluyuz o açıdan. Burada bu ay %80 yapmıştı İskenderun Demirçelik. Bunun dışında ikinci bir yıldızımız var, yine Şişe. Şişeyi de aylardır söylüyorum. Eylül'de söylemişim, Temmuz'da söylemişim, Haziran'da söylemişim, Mayıs'ta söylemişim, Nisan'da söylemişim. Şişeyi de aynı şekil aylardır söylüyorum. Şişe de bu ay %53 gitti ama yani burada 7'lerden beri çıkan bir aslında şişe var. Şişe de bu ay çok güzel prim yaptı. Tabii bunda en büyük etki doların etkisi. Şişe cam, işte İskenderun Çelik, döviz fazlası yüksek olan şirketler olduğu için burada çok öne çıkan şirketler arasında oldu. Bununla beraber burada Brisa da öne çıktı. Yine yaptığı ihracat, işte sattığı malın değeri, katma değeri burada güzel öne çıktı bizde. Yine Petun %28 ile artış gösterdi. Un fiyatlarındaki artışı biliyorsunuzdur. Tekfen %30, İşçi ETR %25 civarında. Burada endeksin altında kalan bakarsanız Cemtaş var, Çimsa var ve Arsan var. Bu üç şirket endeksin altında kalmış. Onun dışındaki hepsi endeksi geçmiş. Bir de hedef girişim eksi yapmış maalesef.
Burada ortalamamız %28.9. BIST 100 ortalaması da yükselmesi de %25.5. BIST 100'ü yaklaşık böyle 3.4 puanlık gibi bir puanla geçmişiz. Ama ben burada açıkçası bizim hisselerimizin daha kuvvetli, bizim şirketlerimizin daha kuvvetli olduğunu da düşünüyorum. Eğer aldıysanız burada doların artışından daha da yükselebilme potansiyeli olan şirketler hala bulunuyor. Zaten bu ayda bir kısmını tekrar Aralık hisselerinde yer vereceğiz. Umuyorum sizler de kazançlı çıkmışsınızdır. Güzel bir ay olmuştur sizin için de. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca şöyle bir haber vermek istiyorum. Kanala daha fazla ağırlık vereceğimi söylemiştim. Çok heyecanlandırıcı bir haber benim için. Artık kanalımızın katıl butonunu açıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza özel olarak üye olmak isteyenler katıl butonuyla kendi üyeliğini seçip üye olabilirler. Burada üyeliğin ne gibi faydası olacak? Öncelikle kanalı desteklemek isteyenler varsa bu üyeliklerden birini seçebilirler. Çünkü belli bir zaman ayırıyorum. Burada destekleriniz beni gerçekten çok mutlu eder. Onun dışında haftalık değerlendirme yapacağım üyelere özel. Bununla beraber portföyümü paylaştığım bir video olacak Ocak ayında. Onun dışında artık yapacağım canlı yayınlarda da sohbete yazabiliyor olacaklar. Burada ara ara üyelere özel çekeceğim işte trend videoları vesaire de olacak. Hangi sektörlerin gidişatı nasıl, hangi sektörler öne çıkabilir vesaire gibi. Orada da üyelerle çok güzel bir şekilde buluşacağız. Dediğim gibi beni desteklemek isterseniz katıl butonundan üye olursanız çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, geçelim Aralık hisselerine. Senemizin son ayı. Bir seneyi kapattık. Bir senedir de bu işi yapıyoruz. Özellikle Ocak ayı itibariyle çok çok daha fazla içerikle karşınızda oluyor olacağım. Şimdi hazırsanız Aralık hisselerine geçelim. Evet, ilk radarımızı koyuyoruz. Burada 1.8 koydum. Çünkü ARD yazılımın bir burada sermaye hesaplama hatası vardı. FK'sı düşük çıkıyordu ama aslında öyle düşük değil. O yüzden burada 1.8 yaptım ki oradaki çıkmasın diye. Kriterlerime uyan bu ay ilk filtrelememde biliyorsunuz 3-4 tane filtreleme yapıyoruz. Kriterlerime uyan 1.8 ile FK'sı 8 arasında ve net karını arttıranlar yıllık dediğimde birinci sırada Vertu'yu görüyoruz. Hedef girişim var burada. Ütopya var, Esen var, Özak var, Sahol var, İşCTR var. Burada Sahol'ün birazdan diğer filtrelerde de bakacağız ama çok ciddi bir yabancı para pozisyonu olduğunu biliyoruz. Burada Sahol'e listemde yer verebilirim. Çünkü hem fiyat kazanç oranı anlamında hem şirketlerinin ihracat gücü anlamında hem de yabancı para pozisyonu anlamında burada öne çıkabilir. Bankalar var, Naten var, Mobitel var. Burada gördüğünüz şirketleri kendiniz araştırıp da zaten yatırım yapabilirsiniz. Burada listemiz bu şekilde bu ay. Burada Ereğli var, 6.58 görüyorsunuz. Vesbe var, Koç Holding, Doğaç, Ege Seramik, Orge, Tekfen, Çimsa, Koza Altın, Cemtaş. Cemtaş listenin sonunda 8 FK'ya geçmek üzere. Evet, biraz hızlı yapacağım bu ayki filtrelemeyi. Son filtrelemede olan şirketlerden daha çok seçtiğim için onlara biraz daha bakacağım. Şimdi buradaki şirketleri görüyorsunuz. Tezol var burada ilgimi çeken, benim de takibime giren. Onun dışında İşmen hacimlerin artması ihtimalinde, işte maaşların artması vesaire. Burada Aralık'ta olmayabilir ama Ocak'ta açıkçası listemize belki girebilir.
Alarko Gayrimenkul var. Döviz bazlı kazançları var. Aynı zamanda yabancı para pozisyonu fena değil. Bu şekilde şirketler devam ediyor. Burada ikinci filtrelemeye geçtiğimizde ise öz kaynak karlılığını arttıranları eklediğimde burada Sabancı'nın birinci sırada yer aldığını görüyoruz. İkinci sırada Güler Yatırım var, Petkim var, Alarko var, GSD Holding var, Tat Gıda var, Kiler Gayrimenkul var, Türk Telekom, Ereğli, Koç Holding, Eminiş, Orge, Tekfen, Tezol ve Cemtaş bulunuyor. Burada da 15 şirket. Bir anda filtrelerimiz sınırlanmaya başlayınca şirket sayımız da azaldı. Evet, şimdi üçüncü bir de filtrelemeye bakarız. Yani ben bu filtrelemeleri de yapıyorum ki hani siz de bu şirketleri görün diye. Evet, üçüncü filtrelemeyi yaptığımda ben buraya her şeyi neredeyse koyuyorum. Net karını arttıranlar, yıllık öz kaynak, işte FAVÖK'ünü arttıranlar, satışlarını arttıranlar, brüt kar marjını, bunların hepsini koyuyorum. Aynı zamanda net yabancı para pozisyonunu da ekledim buraya ki görelim diye. Şimdi burada FK'ya göre sıraladığımda Petkim'in birinci sırada olduğunu görüyoruz. Onun dışında GSD Holding var, Kiler Gayrimenkul var, Ereğli var, Tekfen var, Tire var, İsdemir var. Şimdi burada benim dikkatimi çeken özellikle görüyorsunuz Ereğli'nin 6.58 bir fiyat kazanç oranı var. İskenderun'un 9.47 bir fiyat kazanç oranı var. Şimdi Ereğli'nin net yabancı para pozisyonu eksi gözüküyor. Ama İskenderun Demirçelik'in işte 5 milyar küsür. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. İskenderun Demirçelik Ereğli'nin. Burada İskenderun Demirçelik müthiş bir prim yaptı. Ama Ereğli bu prime açıkçası ben çok katıldığını düşünmüyorum. O yüzden 6-7 aydır ısrarla söylediğimiz İskenderun Demirçelik'i bu ay söylemeyeceğiz. Bu ay kardeşi Ereğli'yi ekleyeceğiz. Uzun bir süreden sonra da tekrardan Ereğli'yi listemize katmış bulunuyoruz. Çünkü aynı zamanda İskenderun Demirçelik'in vereceği bir temettü var. 4.8 milyar lira Ereğli'nin kasasına girecek. Aynı zamanda buradan yazacağı, net yabancı para pozisyonundan yazacağı karı Ereğli'de de konsolide olacak. Burada yine Parsan var, Buçin var, Sayas var. Listemiz de bu şekilde. Bir de piyasa değeri, defter değeri anlamında da bakalım. Piyasa değeri, defter değeri anlamında da şu an İşCTR birinci sırada. Bankalar anlamında eğer bir banka yatırımı düşünüyorsanız geçtiğimiz ay biliyorsunuz eklemiştik. Güzel bir prim yapmıştı ama bu ay şu anda eklemeyi düşünmüyorum. Burada İşCTR ama bankalar arasında bence en cazibi. Onun dışında Özak var. Yine gayrimenkuller arasında Özak ve Alarko'yu beğeniyorum. ARD yazılım var burada. Bedelsiz yaptı yakın zamanda, o yüzden şu rasyolarda sıkıntı olabilir. Birkaç güne güncellenir muhtemelen. Alarko var, Tekfen var, Hedef Girişim var, Arsan var, Vestel var, Koç Holding var. Şimdi ilk filtreye dönmek istedim çünkü buradaki listeden birazdan net yabancı para pozisyonuna bakarak bu ay hisse tercihlerimi yapıyor olacağım. Burada dövizin artışı malum çok artıyor ve bence borsanın henüz bu hıza birçok şirketin yetişmediğini düşünüyorum. O yüzden burada net yabancı para pozisyonu kuvvetli olanlar, ihracat kuvvetli olanlar ve fiyat kazanç oranı düşük olan şirketlere bu ayki listemde yer vereceğim. Özellikle ilk olarak Sabancı Holding'e yer vermek istiyorum. Net yabancı para pozisyonu anlamında 10 milyar liralık bir artı pozitif net yabancı para pozisyonu var. Bununla beraber Alarko'nun yine enerji tarafındaki satışların fiyatlarının artmasıyla burada daha iyi karlar yazabileceğini ve net yabancı para pozisyonunun da iyi bir pozisyonda olması dolayısıyla Alarko'yu da listeme alıyorum. Burada devam ettiğimde net yabancı para pozisyonu dolayısıyla yine Alarko gayrimenkulü listeme almak istedim. Alarko'yu listelerime birkaç ay alabilirim. Çünkü Ocak ayı itibarıyla Alarko'da bir zamlar gelebilir. Aynı zamanda bu zamlar bilançoya çok ciddi etkiler gösterebilir. O yüzden Alarko'yu da buraya ekliyorum. Arsan'ı tekrar alıyorum. Geçtiğimiz ay iyi prim yaptığını düşünmüyorum. Çünkü net yabancı para pozisyonu olan yine enerjiden ve tekstilden kazanan bir şirket. Burada Arsan'ı da bu ayki listeme aldım. Zaten birazdan listeyi göstereceğim. Ereğli'yi dediğim gibi listeme alıyorum. İskenderun Demirçelik'in kardeşi olarak. Tekfen'i burada listeme alıyorum. Hem net yabancı para pozisyonu dolayısıyla hem fiyat kazanç oranının uygun olması hem de zaten daha önce de söylemiştim geçen ayda eklediğimizde burada son çeyrekte gelen bir zarar vardı. Bu çeyrekte iyi bir bilanço geldiği takdirde bu zararın kaybolup artıya döndüğü zaman burada fiyat kazanç oranında çok ciddi aşağılara gelme olacak. Çimsa'yı yine ekliyorum buraya. Yine net yabancı para pozisyonu ve fiyat kazanç oranı anlamında. Aynı zamanda 2020'nin son çeyreğinde de çok düşük bir kar vardı. Burada çok daha iyi bir kar gelirse burada yine fiyat kazanç oranını aşağı çekecektir. Bir de Cemtaş'ı ekliyorum. Net yabancı para pozisyonu olan bir şirketimiz. Fiyat kazanç oranı da 7.99. Şimdi şöyle listeye de bakarsak. Evet, listeye baktığımızda Aralık hisselerimizde ne var? Sabancı var, Alarko var, Alarko Gayrimenkul var, Arsan var, Ereğli var, Tekfen var, Çimsa var, Cemtaş var. Şişeyi tekrardan aldım. Fiyatını hemen düzelttim. Fiyatında bir sıkıntı vardı. Net yabancı para pozisyonundan belki kar yazacak. İşte ihracattan büyük karlar yazacak ama şunu unutuyoruz. Bu şirket yatırımları çok fazla olan bir şirket ve şu anda fiyat kazanç oranının hala çok yüksek seviyelerde olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bakarsak şu anda 8.38 fiyat kazanç oranı var. Yani neredeyse faize yakın bir fiyat kazanç oranı var. Ama bu çeyreklerin karına bakarsanız bakın son çeyrekte zaten 745 milyon çok düşük bir kar vardı. Burada 1,5 milyar liralık bir kar bile gelse burada fiyat kazanç oranı zaten aşağı inecek. Yatırımların gelmesiyle önümüzdeki senelerde 1-2 sene içerisinde çok ciddi karlar yazabilme potansiyeli var. Şişeyi hala yer vermeye devam ediyoruz. Ben burada Enerjisa'ya yer verdim. Enerjisa'ya yer vermemin sebebi de net yabancı para pozisyonunun yine çok iyi bir seviyede olması, diğer enerji şirketlerinin yanı sıra ve enerji fiyatlarındaki artışla beraber burada çok daha iyi cirolar gösterme ihtimalleri var. Yani global piyasada burada enerji fiyatları çok yükseldi. Yine Aksen'i ekledim. Aksen'i de burada yurt dışındaki yaptığı hem ihracat olsun, hem yatırımlar olsun, hem işler olsun, hem de Türkiye'deki işte yine elektrik fiyatlarının artmasıyla burada Aksen'i de bu ayki listeme ekledim. Evet, bu ayki hisselerimiz bu şekilde. Umuyorum ki 1 Ocak'ta da tekrar hisselerimizin değerlerine bakacağız. Bakalım bu ay neler yapmış olacaklar. Ben ama bu borsanın gidişinin devam edeceğini düşünüyorum. Doların artışının hala biraz daha yansıyacağını düşünüyorum. Tabii burada olumlu haberlere de ihtiyacımız var. Ama borsanın hala gidecek yolu olduğuna inanıyorum açıkçası. Borsada umudum varsa Kazançlı olabilirsin ama sürekli negatif bakarsan zaten çok kazançlı olamazsın. Borsanın da böyle bir kuralı var. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Yine desteklemek isterseniz beni katıl butonundan özel olarak üye olabilirsiniz. Bir sene boyunca belki beni takip edenler de vardır. Kanalın büyümesini, gidişini, videolarımızın gelişimini tümüyle tanık olanlar vardır. Herkese çok teşekkür ediyorum takibiniz için. Umuyorum ki yeni varyant hayatımızı çok etkilemez. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.